Kim ne söyledi aktardım. CHP olaya nasıl yaklaşıyor? Az önce Ali Mahir Başarır'la konuştuk. Bilemiyorum yayını dinleyebildiniz mi? Ve Milliyetçi cepheden gelen bu tepkiler.
Evet, dinliyorum.
Nereden başlayacaksınız bilmiyorum ama bir kere Bahçeli bugünkü içerik nasıl olur dedirtti mi size? Yoksa bekliyor muydunuz böyle bir çağrı? Ne olacak? Yani tüm değerlendirmeleri böyle yan yana koyduğunuzda ne olacağını düşünüyorsunuz?
Şöyle Senem Ilgaz, açıkçası bu denli yüksek beklemiyordum. Buna çok şaşırdım. Hatta kalktığımda yayına bağlamak istediklerinde başka kanallarda arkadaşlar açıklama 2-3 defa okudum. Yani dedim ki acaba
Gerçekten böyle söylemiş mi?
Evet, bir Zaytung şakası mı yapılıyor falan. Çünkü bu denli yüksek beklemiyordum. Ama ben Sözcü'de biliyorsun Salı ve Cuma günü programımız var. Ben Salı günü Kürt sorunu çözerse Devlet Bey çözer kısmını söylediğimde insanlar ya ne alaka falan diyorlardı. Hatta geçen hafta bir tweet atmıştım. Şehre belki bir film gelir diye. Şimdi bazı adımlar tartışılıyordu. Yani bu adımların tartışılması sebebi de iç siyasetten ziyade aslında Mart ayına kadar ABD'de karar verici mekanizmanın CENTCOM olması, CIA olması ve Pentagon olmasından kaynaklı olarak bölgenin bir şekilde tırnak içinde söylüyorum ateşe atılacak olması. Yani özellikle İran-İsrail gerilimi ve Suriye bu noktada bir tedbir almaya itiyordu ve benim aldığım bütün kaynaklar da bunu ifade ediyordu. Ben de Sözcü ekranlarında bunu defalarca dillendirdim. Ama Sayın Bahçeli'nin Öcalan'la ilgili kısmı ben şöyle bekliyordum açıkçası. Ömer Öcalan üzerinden bir görüşmenin gerçekleşmesini, Öcalan üzerindeki o tecritin bir şekilde böyle sonlanmasını, Ömer Öcalan hem DEM milletvekili hem kardeşinin oğlu. Dolayısıyla da böyle bir adımı bekliyordum ama bu denli yüksek bir adımı açıkçası, daha doğrusu devlet aklının böyle çok yüksek bir adımı atma ihtimalini açıkçası görmüyordum. Sebebi şuydu. Şimdi birincisi tabii Öcalan sembolik. Şimdi önce şunu ifade edeyim. Devlet Bey çözüm sürecine karşı çıkmıştı. Doğru. Niye karşı çıkmıştı? Çünkü orada Devlet Bey'e göre bir özellik meselesi vardı. Yani Devlet Bey karşı çıkış sebebi olarak o özellik meselesini ifade ediyordu ve sorunun çözümü noktasında da yapılanları eksik görüyordu. Fakat aynı Devlet Bey'i biz AK Parti ile ilgili en sert eleştirilerini yapan, meydanlığa ipleri atan Devlet Bey'i 15 Temmuz'da da farklı bir noktada ve AK Parti ile işbirliğinde gördük. Ve orada da Devlet Bey bu işbirliğinin sebebini aslında bir şekilde bu çözüm süreci ve devlet içinde örgütlenen yapılar olduğunu ifade etmişti. Ve aslında MHP çevreleri şunu söylüyordu.
Biz belli istikamete giren devlete yeni bir istikamet verdik diyorlardı. Bunları niye anlatıyorum? Bugünün anlaşılması için söylüyorum. Şimdi bu noktada Sayın Bahçeli'nin attığı adım aslında siyaseten Sayın Bahçeli'nin ve kendi tabanı açısından oy getirecek bir yaklaşım değil. Bunu hepimiz biliyoruz.
Evet. Evet.
Yani özellikle siz de biraz önce haberlerde verdiniz. Milliyetçi cephe Türkiye'de çok sert tepki veriyor. Yani Ümit Özdağ'dan tutun, işte Mustafa Dervişoğlu'ndan tutun, Koray Aydın'ından tutun, Yavuz Ağıralioğlu'na kadar çok sert tepkilerin verdiğini ve rahmetli Türkeş'in kızına kadar görebildik. Şimdi dolayısıyla da burada Sayın Bahçeli bana göre 3 oyunu beraber kurdu ve hem oyun kurdu hem oyunu da bozdu. Birincisi, şu ana kadar temel argüman neydi? DEM Partisi çözüm süreciyle ilgili eğer bir süreç varsa bunun ismini koymadan bir somut adım istiyordu. Hatırlarsanız eş genel başkanlar bunu ifade ettiler ve Devlet Bey o somut adımlarda en büyük istenen somut adım Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılması ve Öcalan'ın ne söyleyeceğini ifade edilmesiydi. Şimdi Devlet Bey bunu bir şarta bağlayarak ifade etti. İki, bana göre Devlet Bey aynı zamanda PKK'yla, yani PKK üst yönetimiyle Öcalan arasında liderlik meselesini de sonlandıracak bir hamleyi ortaya koydu. Çünkü şöyle bir şey, şimdi Öcalan liderse diyor, ya bu şeye çok benziyor. Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz bir padişah gençken iktidara geldiğinde ordu yönetemiyor. Babası da göreve gelmek istemiyor. Diyor ki eğer devlet başkanı bensem sana emrediyorum gel. Yok değilsem de gel işinin başına. Dolayısıyla şimdi Sayın Bahçeli şunu söylüyor. Eğer Öcalan hala örgüt üzerinde hakimse örgütün silah bırakmasıyla ilgili bir karar alsın diyor. Üçüncü mesele, ben ısrarla ifade ediyorum. Mesele sadece PKK mı? Yoksa YPG'yi de işin içine katacak olan bir yaklaşım mı? Yani çünkü Türkiye Cumhuriyeti PKK'yı ve YPG'yi ayırmıyor. Terör örgütü listesine alıyor ama Batı PKK ile YPG'yi ayırıyor. Dolayısıyla da burada bir üçüncü mesele var. Dördüncü kısım tabii tartışılması gereken en önemli meselelerden bir tanesi. Sayın Bahçeli'nin bu yaklaşımına DEM bir tepki verdi ve Öcalan'a adres gösterdi. Kandil ve Öcalan arasında herhangi bir şekilde bir görüş farklılığı olursa veya bu öneriye bir şekilde ters cevap gelirse ne olacak sorusunda sormak gerekiyor. Son olarak bence Sayın Bahçeli siyaseti de yumuşattı. Mesela şu ana kadar yerel seçimler dahil olmak üzere CHP'ye en büyük suçlama neydi? Terör örgütüyle, terör örgütünün uzantısı olan partiyle işbirliği yapmaktı. Veya işte Öcalan'ın dışarı çıkmasını mı istiyorsunuz tarzı yaklaşımlardı. Şimdi Sayın Bahçeli'nin konuşmasından sonra bunların da artık büyük hükmünün kalmadığını görmüş olacağız. Dolayısıyla ben burada Sayın Özel'in açıklamasını son derece sağlıklı ve sağduyulu buldum ki biraz önce Grup Başkan Vekili Ali Mahir Bey'i de bağladınız. O da aynı şekilde, yani şöyle bir siyaseten burada bir milliyetçi dalga var. Dolayısıyla da biz de bu milliyetçi dalga içerisinde har vur vur parmağı savuralım demiyorlar. Bir şekilde eğer terör meselesi ise bu terörü bitirelim ama bunun şartları nedir? Orada Sayın Özel'in ben önerisini çok değerli buluyorum. Bu bir milli güvenlik meselesi.
Dolayısıyla bütün siyasi partilerin bir masa etrafında toplanmasını ben zaruri görüyorum. Yani hükümetin bütün siyasi partilere bu meseleyi nasıl çözmek istediğiyle ilgili bir bilgilendirme yapmasını ve burada ortak bir şeyi çok net görüyorum. Yani Türkiye'de herhalde terörün bitmesini istemeyen bir siyasi parti yoktur diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla da şimdi Sayın Bahçeli üzerinden bu konuşma üzerine kimlerin ne amaçla nasıl karşı çıktığına da çok iyi bakmak gerekiyor. Eğer bu karşı çıkış bir çözüm sürecindeki gibi yol ve yöntemin yanlışlığıysa, PKK'nın tek başına muhataplığıysa, bir şekilde bununla ilgiliyse bunu koymak gerekiyor. Ama dün Sayın Özel'in Sayın Demirtaş'a yaptığı ziyaret sonrasında meclisin adres gösterilmesi, bugün Sayın Bahçeli'nin de meclise adres göstermesi son derece önemli. Şimdi şu çok tartışılıyor. Öcalan gelip mecliste konuşabilir mi? Yani mecliste konuşmanın iki yolu var. Bir tanesi milletvekili olmanız lazım ki meclis kürsüsünden konuşabilirsiniz. İkincisi de grup toplantılarında biliyorsunuz zaman zaman karşılaşıyoruz. Mesela çiftçiler, emekliler, KHK mağdurları geliyor. Siyasi parti grup başkan vekilleri onlara belli bir söz veriyor. Orada da bir konuşma oluyor. Şimdi burada bu semboliklik üzerinden bence çok durmamak lazım. Yani Öcalan'ın meclis konuşması üzerinden işi boğmamak lazım. Tam tersi, bir saniye, Türkiye'de terör duracak mı? Terörün durması noktasında bir inisiyatif alacak mı? Örgüt buna ne şekilde cevap verecek sorusunu sormak lazım. Ama yine altını çizerek bitireyim. Yani burada Sayın Bahçeli'nin ifade ettiği şey siyaseten MHP'ye çok yarayan bir şey değil. Onun altını ısrarla çizeyim ki siz de bütün görüşleri verdiniz. Yani karşı çıkanların %80'i şu an milliyetçi camiadan. Milliyetçi camiada siyasi partiler, milliyetçi camia içerisindeki insanlar. Dolayısıyla da ben eğer bu süreç içerisinde PKK, Öcalan gerçekten denilen aksine bir tutum sergilerse ben bunun uzun vadede Türkiye siyasetinde de bir sertleşmeyi de beraberinde getirme ihtimalini de açıkçası görüyorum. O da şu, yani şimdi Dem çıktı, dedi ki Öcalan çıksın konuşsun. Öcalan dedi ki ya benim için yeterli değil veya Kandil dedi ki biz bunu kabul etmiyoruz tarzı bir yaklaşım olduğunda insanlar şunu söyleyebilir: tamam, Devlet Bey en üst tepeden bunu söyledi ve dolayısıyla da Öcalan silahı bitirsin, meclise kadar gelsin diyebildi. Peki o zaman siz ne istiyorsunuz sorusu gündeme gelebilir. Orada da bence uluslararası kısmın şeyi gelir. Hatta ben bugün bir espri yaptım. Yani kızım sana söylüyorum.
Oyun bozmak bu kısım için mi dedi? Oyun bozmak burası mı?
Evet, oyun aynen orası. Çünkü şöyle, ben bugün de bir latife yaptım. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen duy diye. Aslında Sayın Bahçeli, burada bir şekilde Sayın Bahçeli üzerinden okuma biçimi bir şekilde Öcalan'a seslenme olarak ifade edilse de aslında burada temel mesele ABD ve Batı'ya verilen bir mesaj. Yani ben Senin buradaki planlarına, oyun kurmana, Mart ayına kadar sıkıştırmana en üst seviyede bağrıma taş basarak bazı adımları atabilirim şeklinde bir yaklaşım. Oyun bozma kısmını ben buradan okuyorum. Dolayısıyla bu bir siyaset malzemesi değil, bir siyaset işi değil. Çünkü iç siyasetten buna AK Parti'nin ve MHP'nin oy kazandıracak bir yaklaşım yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Çözüm süreci zaten ortada. Bununla ilgili olarak zaten hatalar ortadaydı. Ama bunun üzerinden MHP böyle bir riski alıyorsa ben açık ifade edeyim. Ben bunu bir devlet aklı olarak okuyorum. Cumhur İttifakı'nın ve devletin bir yaklaşımı olarak okuyorum. Ve esas meselesinin de sadece iç siyaset değil, özellikle uluslararası boyutunda PKK'nın ve YPG'nin kullanılma ihtimaline karşı devletin bir yön alması olarak okuyorum. Bunun karşılığında tabii yeni bir şey. Ne olup ne bittiğini hep beraber göreceğiz. Karşılıklı olarak verilen mesajlara bakacağız. Ama açıkçası siyasetin de konuşulabilir ve normalleşmesi üzerinden de ben bu meseleyi okuyorum. Son şunu da söyleyeyim. Yani itiraz edenlerin itirazlarını hafife almamak lazım. Yani bugün bu süreçte itiraz edenlerin büyük bir kısmı kendilerine göre farklı nedenlerle ve haklı nedenlerle itirazlarını yapıyorlar. Eğer bu itirazlar gerçekten devlet güvenliği meselesi üzerinden okunuyorsa hiçbirini hafife almamak lazım. Ama bu itirazlar siyaseten kendime alan açmaysa, siyaseten ben buradan nemalanayım, bir boşluğu doldurayım, oy alayım anlayışıysa bu Türkiye Cumhuriyeti'ne en büyük kötülük olur.
Tabii.
Bizim bir sorunumuz var. Elinde silah tutan bir örgüt var. Bu örgütün silahsızlandırılması lazım ve dolayısıyla da bu örgütün silahsızlandırılması noktasında şu ana kadar adres hep İmralı gösteriliyordu. Bence mesela şunu da unutmamak lazım. Bu çağrı AK Parti'den gelmiş olsaydı biz dönüp MHP ne der diye soracaktık.
Tabii.
Bence MHP'den geldiği için mesela AK Parti ne der diye sormuyoruz. O da ayrı bir ironi bir şey. Dolayısıyla da ben sürecin nelere gebe olacağının zaman içerisinde görüleceğini düşünüyorum ama Mart ayına kadar gerçekten bir sıkışmışlığı hep beraber yaşıyoruz.
Tabii niye Mart ayına kadar? Özel Mart, ben ne kaçırdım?
Şöyle, ABD seçimleri sonrasında şu an ABD seçimleri dolayısıyla bölgeyle ilgili bütün kararları Pentagon, CIA ve CENTCOM veriyor. Dolayısıyla ABD siyaseti şu an biraz alan dışında ve yeni başkanın seçilmesi, yeni başkanın oturması, kendi ekibinin oluşması falan Mart ayına kadar sürecek olan bir süreçten bahsediliyor ki o manada ve İsrail meselesini zaten bu anlamda hepimiz konuşuyoruz, söylüyoruz değil mi?
Ha, o manada söylediniz. Tamam.
ABD seçimlerine kadar bir şey yapmak zorunda diye İsrail. Bu da bunun bir yansıması olarak ele alınabilir.
Peki, şimdi tabii MHP'den gelmesi bir kere hani özellikle de işte MHP seçmeni ya da milliyetçi taban diyelim özellikle onlar, ama genel olarak herhalde Önemli ölçüde nüfusun önemli bir bölümü için bunu söyleyebiliriz. İkna edilmesi açısından daha, tırnak içinde söylüyorum, daha güçlü bir efekt yaratabilir tabii, değil mi MHP'den bu açıklamanın gelmesi?
Şöyle şimdi ben sizin yayınlarınızda, yani kendi programımda da söylemiştim. Gerçekten bu meseleyi çözecekse MHP'nin çözmesi lazım. Sebep şu, çünkü en karşı çıkan kitle MHP'nin temsil ettiği milliyetçi kitle. Dolayısıyla da şimdi orada bir güven sorunu aşılacaksa, yani şunu şöyle bakmak lazım. Bu meselenin üç boyutu var. Birinci boyutu, uluslararası anlamda bir örgütün elinde silah varsa, bir devlet o silahı durdurmak istiyorsa önce güven, sonra normalleşme, sonra yasal adımların atılması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti bunu Moro'da, Moro İslami Kurtuluş Cephesi ile Filipinler hükümeti arasındaki 40 yıllık çatışma dönemini sonlandırırken yaptı. Yani devletin aslında orada bir şeyi var, bir aklı var. Bunu Filipinler'de yaptı Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bu işin bir kısmı. İşin ikinci kısmı ise tabii burada bu milli güvenlik sorunu olduğu için, şehitlerimiz olduğu için, insanlar bedel ödediği için bunların bir şekilde ikna edilmesi ve toplumsal rızanın alınması gerekiyor. Şimdi toplumsal rızanın alınması noktasında ben Sayın Özel'in o ifade ettiği formülün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bir masa etrafında siyasi partilerin yer alması, o siyasi partilerin kendi içerisinde bu meseleyle ilgili, devletin bekası ile ilgili kendi gördükleri eksiklikleri ifade etmeleri ve bununla ilgili tartışabilmelerini açıkçası ben çok önemli görüyorum. O nedenle bu bir rıza meselesi ve bu rızanın toplumdan alınması noktasında da AK Parti ile MHP sicili arasında fark koyduğunuzda MHP'nin ikna etme kabiliyetini daha yüksek görmek gerekiyor.
Burada mesela şimdi işte Hakan Bayrakçı'nın WhatsApp grubundan genelde hani tüm gazetecilere gönderiyor sanırım bu mesajları. Diyor ki bu Cumhur İttifakı'na oy kaybettireceği çok açıktır bunun. Hiçbir senaryo Türkiye'deki milliyetçi seçmeni ikna etmez. AK Parti ve MHP'nin Öcalan ve DEM hamleleri tamamen yeni açılım süreci olarak algılanır. Bu sürecin tek sonucu da ilk genel seçimlerde AK Parti ve MHP'nin alacağı oy oranları olur demiş. Yani hakikaten kolay değil gerçekten.
Yo şöyle Senem Hanım, ben biraz önce söyledim onu.
Hani
Yani bu mantıksal olarak bakıldığında bu iş böyle. Ama göz ardı ettiğimiz bir şey var. Bu toplum, hatırlarsanız biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Kılıçdaroğlu meselesinde de hep onu ifade etmiştim ben. Güvenlik algısını sürekli olarak her şeyin önünde tutan bir toplum. Ve biz bunu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde çok net olarak görebildik. Dolayısıyla eğer toplum bu rıza meselesiyle ilgili olarak Bu doğru bir şekilde anlatılır. Bu doğru bir şekilde bir siyasi parti işi değil. Devletin sınırları içerisinde bir değişimin olmadığı, demokratikleşme olduğu, silahın susturulmasıyla yönelik bir şey olduğu ve siyasete alan açılması olarak anlatabilirse ben tam tersi düşünüyorum. Bir şekilde AK Parti ve MHP'ye oy verenler büyük ihtimalle sonucu görürlerse ve o sonucun yansımasını görürlerse bir şekilde başka bir noktaya kayabilirler. Çünkü Türkiye toplumunun bir hafızası var. O hafızamız da şu. Yani biz 40 yıllık süreç içerisinde bu süreçte bu işe ödenen maddi kısmı, şehit sayılarını unutmadık. Dolayısıyla da bu işin Türkiye'nin ilerlemesi noktasında nasıl bir set görevi gördüğünü de unutmadık. Bu işin yanına bir de şu an uluslararası boyut eklendi. Suriye meselesi üzerinden, İsrail-İran gerilimi üzerinden. Eğer bu anlatılırsa bu böyle. Peki şu soruyu sormak lazım. Şimdi Sayın Bahçeli de Sayın Erdoğan da siyaseti çok iyi okuyorlar. Bunun böyle olacağını hesap etmemişler midir? Bana göre hesap ettiler ama şu an gerçekten Mart ayına kadar bu sıkışmışlık içerisinde bir karar verme süreci vardı. Bence o kararı öyle verdi Ankara. Dolayısıyla da süreci bir görmek gerekiyor.
Peki. Şimdi tabii şöyle yani bir iki soru. Örgüt sadece Öcalan'ın serbest bırakılması üzerinden silah bırakır mı?
Şöyle, ben çok uzun yıllardır bu meseleyi çalışıyorum. Çok açık ifade edeyim. Şimdi Öcalan'ın silah, yani bu şuna çok benziyor. Hatırlarsanız Binali Bey'in seçimlerinde bir mektup meselesi vardı.
Hı hı.
Ve o mektup meselesi üzerinden bir şekilde bir oyun alınabileceği ifade edilmişti. Ben katıldığım bütün yayınlarda ya ben tanıyorum, bu işleri biliyorum az çok, hani haddim olmayarak da ifade edeyim. Bu iş böyle olmaz dediğinde haklı çıkmıştım. Şimdi Öcalan'ın silah bırakıyoruz cümlesinden hareketle Öcalan'ın örgütüne bir şey söylemesi lazım. Dolayısıyla da bunun altında somut ne var sorusunun cevabı iki şey. Birincisi, şu an PKK içerisinde yapıların hepsi Öcalan'ı kendilerine göre bir çimento görevi görüyor. Yani birbirleriyle uğraşmıyorlarsa, bir liderlik kavgası olmuyorsa genelde Öcalan üzerinden okunuyor. Yani liderlik üzerinden dedikleri bir mekanizma var. Şimdi dolayısıyla tecritin kaldırılması noktasında Öcalan'ın sözü üzerine Öcalan direkt söylerse, aracısız bu sözler Kandil'de algılanırsa ben Öcalan'ın sözü üzerine söz söyleyebileceklerine ihtimal vermiyorum. Bu eğer söylenirse örgütte bir iç çatışmanın da yolunu beraberinde getirir. Çok açık ifade edeyim. Ama bunun temel şartı Öcalan'ın aracısız bunu ifade etmesi. Çünkü örgüt yıllar içinde şöyle söylüyordu. Ya Öcalan orada bir şekilde hapis. Dolayısıyla da aslında ifade ettiklerinin birçoğu oradaki koşullardan kaynaklı deniyordu. Ama eğer Öcalan inisiyatifi ele alırsa, o inisiyatif neticesinde bu noktada bir söz söylerse örgütün bunu aşma ihtimalini görmüyorum. Ama Öcalan kurt bir siyasetçi. Yani Yıllarını Orta Doğu'da geçirmiş, silahlı eylemleriyle bu ülkede birçok insanın hayatını kaybetmesine yol açmış, 99'da gelmiş, tutuklanmış, tutuklandığında ben bu devlete hizmette hazırım demiş bir kişilik. Dolayısıyla da onun da bu noktada ifadesi büyük ihtimalle sadece içerisi olmaz. Onu kastediyorum. Yani biz şöyle bir şey çağrı geldi. Öcalan dedi ki PKK silah bıraksın. İkinci biz ne diyeceğiz? Toplum olarak neyi tartışacağız? Ya tamam, PKK'da silah yok. Esas silah şu an YPG'de.
Heh.
O ne olacak sorularını soracağız değil mi?
Şimdi dolayısıyla Suriye'de ne olacağı asıl belirleyici mesele sanki.
Suriye'de belirleyici ve çok açık ifade edeyim. Şimdi Suriye'de hatırlarsanız bir Rojava'da bir seçim yapmak istendi.
Evet.
Orada YPG, buna Türkiye Cumhuriyeti de Suriye yönetimi de Amerikalılar da izin vermediler. Yani bir statü noktasında izin vermediler.
Hı hı.
İsrail'in geldiği noktada bölgede denklem değişti. Çok açık net ifade edeyim. Türkiye'de çok tartışılmıyor. Çözüm sürecinde İran'ın tavrıyla bugün İran'ın tavrı arasındaki farkı da görmek gerekiyor. Çözüm sürecinde İran Türkiye'nin başarılı olmasını istemedi. Çok açık ve net ifade edeyim. Ama şu an İran bölgesel gelişmelere bağlı olarak artık sıranın da yavaş yavaş kendisine geldiğini gördüğü için burada bu süreç içerisinde Suriye'deki meselenin çözümü noktasında farklı bir inisiyatif kullanabilir. Ve bu inisiyatifi kullanabileceğini biz nereden anlıyoruz? Esad'ın YPG'ye yaklaşımıyla o seçim döneminde Türkiye'nin YPG'ye yaklaşımı aynı seviyeye çıktı. Dolayısıyla da şimdi burada karar verici mekanizma aslında ABD ve Rusya. Şimdi ABD açısından Sayın Bahçeli'nin ifadesi aslında ABD'ye bir mesaj. Yani şu an her ne kadar Öcalan üzerinden PKK'nın silah bırakması isteniyor, örgütün lağvedilmesi isteniyorsa aslında bu ABD'ye verilen bir mesaj. Şunu da söylemek lazım. Şimdi İçişleri Bakanı Sayın Soylu ne demişti? Dağda en fazla 300-400 terörist var ve ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz demişti. Doğru mu?
Hı hı.
Çok uzun yıllardır PKK'nın bir eylem yapmadığını da biliyoruz burada. Ve ben de ısrarla sizdeki yayınların hepsinde ifade etmiştim. Peki neden silah bırakmıyor, siyasetin üzerinde bu kadar hegemonya oluşturuyor sorusunu da sormak gerekiyor. Dolayısıyla da bence temel mesele Öcalan bu çağrıyı yapar mı? Bana göre Öcalan bu çağrıyı yapabilir. Ama Öcalan silahları tamamen susturun, belirsiz bir şey noktasına gitmez. Orada büyük bir ihtimalle bir yol haritası açıklanır. O yol haritasıyla birlikte olup biten tartışılır. Ama şunu da çok net ifade etmek lazım. Evet, bir terör örgütü var karşımızda. 40 yıldır bu ülkede insanların canlarına, mallarına kıydı. Ama şu an geldiğimiz noktada şunu da altını çizmek gerekiyor. O ilk kuruluştaki örgütün yapısıyla bu yapının çok farklı olduğunu da anlamak gerekiyor. Ben şeye baktım, sizin biraz önce sorduğunuz soru üzerine Öcalan bir çağrı yaparsa işte örgüt bunu dinler mi dinlemez mi?
Hı.
Orada KCK anayasasına bakmak lazım. Onların kendi anayasalarına bakmak lazım. KCK'da Öcalan'a o yetkinin verildiğini biliyoruz. Dolayısıyla da burada aslında Sayın Bahçeli öyle bir teste tabi tuttu ki bana göre şu an Bu meselede en çok düşünen Öcalan'dır. Yani ben bir çağrıyı nasıl yaparım? Bir çağrı yaparsam örgüt karşı çıkarsa ne olur? Dolayısıyla aynı zamanda bu şunu da beraberinde getirir. Yani hep diyoruz ya, Öcalan'ın örgüt üzerinde hakimiyeti var. Şimdi bunun test edileceği bir alanı Bahçeli önümüze koydu.
Evet.
Öcalan'ın da önüne koydu, örgütün de önüne koydu.
Şimdi mesela DEM'de olağanüstü bir toplantı var. Şimdi MYK işte bir durum. Aslında bugünkü grup toplantısındaki Tülay Hatimoğulları'nın konuşması gerçekten hani bence beklemediklerini gösteren bir konuşmaydı. Doğrudan mesela benim şey dikkatimi çekti.
Onu ifade ediyorlar.
Bahçeli'nin hani umut hakkı dedi, Öcalan mecliste gelsin konuşsun dedi. Grup toplantısındaki konuşmasında hiç doğrudan bunlara değinmedi Tülay Hatimoğulları.
Şöyle bir bilgi olarak sunayım ben size.
Hı.
Şimdi bunu beklemiyorlardı. Yani ben görüştüğüm bütün demliler aynı benim şaşkınlığımı yaşıyorlardı. Ya bu nereden çıktı?
Hı.
Yani bu üst perdeden Sayın Bahçeli'nin herhangi bir şekilde bu çağrıyı yapabileceklerini beklemiyorlardı. Kaldı ki zaten bu konuyla ilgili biliyorsunuz yani DEM içerisinde AK Parti ile de MHP ile yakın olan bazı milletvekilleri var bu sürecin içerisinde yer alanlar. Mesela böyle bir şeyin de konuşulduğu kimsenin aklına gelmemiş, kimsenin kulağına da gelmemiş. Dolayısıyla DEM orada aslında bir şeyi ifade etmişti. Sayın Bakırhan yanılmıyorsam onu dillendirmişti. Demişti ki biz somut adımlar istiyoruz. Fakat Tülay Hanım daha önce bu mesele olduğunda bir X paylaşımında bulunmuştu. Bir Twitter paylaşımında demişti ki Orta Doğu'da sınırlar değişiyor. Ve bu sınırlar değiştiği için aslında yeni bir durum var. Bu yeni duruma göre adapte olmak lazım tarzı siyasete atıf yapan bir şey ifade etmişti. Kürt milliyetçilerin büyük bir kısmı da Tülay Hanım'ı hainlikle itham etmişlerdi. Yani demişlerdi ki ya kardeşim yeni bir durum var diyorsunuz. O zaman işte Kürtler burada bir devlet oluşumuna doğru gidebilir. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz diye Tülay Hanım'ı linç etmişlerdi. Aslında bugün geldiğimiz noktada bence DEM de bir rahatladı. CHP de rahatladı. AK Parti de MHP de rahatladı. Çünkü şöyle, kimi kimseyi itham etmeden bir süreci göreceğiz ama yine altını çizerek söyleyeyim.
Evet.
Bu tarihi bir fırsat. Gerçekten Türkiye siyasetinde 22 Ekim ve 22 Ekim sonrası bu meseleyi konuşacağız. Ama burada bu fırsatı kaçırmama noktasında ben birinci adımın Türkiye'de siyaset yapan herkeste olduğunu düşünüyorum. Parti ayırmaksızın söylüyorum. Yani bir meseleye karşı çıkabilirsiniz. Öcalan'ın mecliste gelip konuşmasıyla ilgili karşı çıkabilirsiniz. Bunun haklı nedenleri kendinize göre olabilir. Buna bir şey demiyorum. Ama Türkiye'de silahın susması noktasında, PKK'nın silahı bırakması noktasında, sorunun çözümü noktasında bence herkes somut olmalı. Somut ne düşünüyor, ne yapılması lazım?
Evet. Evet.
Bunu anlatması lazım. Bu Türkiye toplumunun hayrına olur diye düşünüyorum. Bu iş iç siyasete veya kişisel siyasete gerçekten endekslenecek kadar basit bir mesele değil.
Tabii. Yani örgüt somut olarak ne yapacak? İktidar Öcalan'ın işte mevcut durumunu değiştirecek.
Somut hamleleri ne olacak? Bütün bunlar önümüzdeki dönemin soruları. Bu arada dediniz ya, Demlilerin önemli bir bölümü neredeyse hemen hepsi şaşırmıştı. Böyle bir şey beklemiyorlardı. Sırrı Sakık hariç, ben onu anlıyorum.
Evet.
T24'te Canan Yıldız'da bir açıklaması var. Hiç şaşırmadım demiş Öcalan'ın sözlerine. Ve demiş ki önümüzdeki günlerde daha önemli gelişmelerin olabilme ihtimalini yüksek görüyorum demiş. Sırrı Sakık'ın bu ifadesine dikkat çekmek istedim. Bu arada bir başka Demli de sizin de bu değerlendirme sırasında atıfta bulunduğunuz bir ifadeyi kullanmış. Şöyle diyor ki Bahçeli'nin tecridin varlığını kabul etmesi önemli. Öcalan'ın ne düşündüğünü bilmek önemli. Mecliste konuşması bu nedenle önemli. Ama şunu da bilmek istiyoruz. Bahçeli'nin çözüm önerisi nedir? Nasıl çözecek bu meseleyi? Yoksa elimizi uzattık almadılar deyip baskıyı daha da mı arttırmaya çalışacaklar? Yani bu elimizi uzattık almadılar kısmında mı kalacak hikaye? Orası da önemli galiba. Ne dersiniz algı olarak?
Şimdi mesele tam da o. Ben daha önce Sayın Bahçeli PKK silah bıraksın dediğimde de oydu. Yani o dönem görüştüğüm Ankara'daki bütün kaynaklar şunu söylüyorlardı. Biz DEM'e siyaseten bir alan açıyoruz. Ben de yine sizin yayınlarınızda ya peki DEM o siyaseten o alanı karşılamak istemezse, o alanı doldurmazsa ne yapacaksınız sorusunu sormuştum. Burada o nedenle somut mesele Sırrı Bey üzerinden söyleyeyim, çok açık söyleyeyim. Yani Sırrı Sakık, Sırrı Süreyya Önder ve DEM içerisinde 4-5 isimin açıklamalarına dikkat etmek lazım. Olumlu anlamda söylüyorum.
Evet.
Onlar sürecin çok uzağında insanlar değil. Süreci çok net bilen, belki de zaman zaman sürecin içerisinde olan insanlar. O nedenle onların sürpriz gelişmeler, yani çok açık söyleyeyim. Aslında birçok şeyi bu işte uğraşan gazeteci arkadaşların bir kısmının da kulağına geldi. Birçok siyasetçinin de kulağında, fakat öyle hassas bir şey ki, yani ben kendi üzerime söyleyeyim. Mesela bir gazeteciyim ben. Kalkıp bir manşet atmaktansa sürecin doğru ilerlemesini ülkem adına daha hayırlı buluyorum. Yani o bir manşet atıp belki bir süreci o gün haberim konuşulacak, belki iki gün haberim konuşulacak ama eğer süreci akamete uğratacak bir mekanizmaysa ben sürecin kendi rayında doğru ilerlemesini çok doğru bulanlardan biriyim. Sebebi de şu, ya bu ülke gerçekten bu meseleyi çözebilmeli. Yani biz bunu çözemezsek, bugün AK Parti gitse, yarın başka bir iktidar gelse, biz 84'ten itibaren Türkiye'de iktidarların üzerinde bu meseleyi konuştuk.
Tamam. Nevzat Çiçek, son 2 dakikam. Peki şu an itibariyle top kimin sahasında?
Top PKK ve Öcalan sahasında. Bir de ABD sahasında. Yani şunun için,
Dolayısıyla orada yapılacak değer, orayı takip etmek gerekiyor.
şimdi şöyle, DEM Şeyden çıktı, alandan çıktı. Niye çıktı? Dem açıklamasıyla, Tülay Hanım açıklamasıyla çok net söyledi. Dedi ki Öcalan çıksın konuşsun. Sayın Bahçeli kimi muhatap aldı? Öcalan'ı muhatap aldı. Dolayısıyla da benim tahminim, bunu daha önce de ifade etmiştim. Ömer Öcalan üzerinden bir görüşmenin gerçekleşme ihtimalini ben yüksek görüyorum. Neden Ömer Öcalan? Bir de milletvekili, aynı zamanda Öcalan'ın yeğeni biliyorsunuz. Dolayısıyla da bu ilk adımı biz oradan görebiliriz. Fakat şunu da ifade edeyim. Yani ben Sayın Bahçeli'nin ifade ettiği sürecin bir altyapısı olmadan da ifade edildiğini düşünmüyorum. Altyapıdan kastım şu, mutlak bir şekilde Öcalan'ın belli görüşleri bilinmiştir. Mutlak şekilde Sayın Demirtaş'ın ne söylediği bilinmiştir. Mutlak şekilde Kandil nasıl tavır koyacak bilinmiştir. Mutlak şekilde ABD'nin tavrı bilinmiştir.
Evet.
Yani o nedenle ben hani
Nevzat, bir de bir şey söyleyeceğim. Mesela demin 10 Ekim'de meclise sunduğu bir yasal düzenleme teklifi var. Biliyorsun değil mi onu?
Umut Hakkı.
Evet. Yani evet umut hakkı. Yani dolayısıyla gerçekten bunlar konuşulmuş olabilir.
Bir şey ifade edeyim. Hani da süren bittiği için söyleyeyim. Şimdi biz çözüm sürecini konuştuğumuzda hatırlayın, o çözüm sürecinde açıklamalar o denli sertti ki yani Türkiye'de bir savaş konsepti devam ediyor sanırdınız. Yani yabancılar hatta Türkiye'de ne oluyor falan sorularını soruyorlardı. Ama tam o açıklamalar olduğunda biz altta bir çözüm süreci yürüdüğünü gördük. Yani o nedenle bazı adımların, çok açık ifade ediyorum, bazı adımların kendiliğinden olma şansı yoktur. Bazı adımların kendinden açıklama şansı yoktur. Bunlar planlanmıştır ve dolayısıyla da Sayın Bahçeli ilk demel uzattığında bu planlı bir harekettir cümlesi ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunu ifade etmesi sonrası bu meseleyle ilgilenen benim gibi gazeteciler ya ne oluyor sorusunun cevabını aramaya çalıştıklarında hiçbir şey olmuyorsa bir şey oluyordu.
Evet.
Yani klasik cümledir ya. O nedenle ben önümüzdeki süreçte topun Öcalan'ın, PKK'nın ve ABD'nin sahasında olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki.
Muhalefet bu noktada tavrını çok net ortaya koydu. Yine altını çizerek söyleyeyim. Üçüncü defa söyleyeyim ben bunu. Sayın Özel'in bir masa etrafında oturmalıyız sözü bu mesele için bence son derece önemlidir.
Nevzat Çiçek, çok teşekkürler.